Hiç sabahlarınıza sadece sizi uyandırmakla kalmayıp böbreklerinizi de güçlendiren bir şeyle başlamayı düşündünüz mü? Bugün size tam olarak bunu yapan bir sabah rutini hakkında bilgi vereceğim. Ve eğer sona kadar kalırsanız, böbrekleriniz ve tüm vücudunuz için bir tarif keşfedeceksiniz. Sağlığınızı güçlendirmek için gerçek bir gizli silah. Sizi dağların arasında gizlenmiş bir manastıra götüreyim. Burada Kenji adında bir usta yaşardı. Kenji sadece meditasyon ve Budist öğretiler konusunda bilge birisi değildi. Aynı zamanda sağlık ve beslenme sırlarını, özellikle de meyvelerin gücünü derinlemesine bilirdi. Kenji meyveleri değerli dersler öğretmek için kullanırdı. Hayatı olgun bir meyveye benzetirdi. Geçici ve kıymetli. Her anın tadını çıkarmayı, her ısırığı tatmayı ve toprağın bize sunduğu her şey için minnettar olmayı öğretirdi. Bir gün Hiroshi adında genç bir adam manastıra geldi. Sağlığı bozulmuştu ve böbrekleri acı çekiyordu. Hiroshi çaresizdi. Gün geçtikçe böbreklerindeki sorunlar nedeniyle sağlığı daha da kötüleşiyordu. Nereye başvuracağını bilmeden, ustanın ona yardım edebileceği umuduyla uzun bir yolculuğa çıkmaya karar verdi. Vardığında sevgiyle karşılandı ve ustanın yanına götürüldü. Kenji onu dikkatle dinledi. Kenji, her zamanki sakinliğiyle Hiroshi'ye bir fincan çay verdi ve onu bir kiraz ağacının altına oturması için davet etti. "Hiroshi, seni buraya ne getirdi?" diye sordu usta. Derin bir nefes alarak Hiroshi cevapladı. "Usta, böbreklerim yüzünden sağlığım bozuluyor. Doktorlar beslenmemi düzeltmemi söylediler. Ama kendimi kaybolmuş ve bunalmış hissediyorum." Kenji onun sıkıntısını anladı ve şöyle cevap verdi. "Anlıyorum Hiroshi. Bedenin sağlığı, hayatın uyumunu yansıtır. Doğanın nasıl iyileştirebileceğini ve zen pratiğinin nasıl denge ve iç huzur getirebileceğini sana öğreteceğim. İyileşmek, hem bedeni hem de ruhu kapsar ve sana yardımcı olacağım. Sana burada manastırda günü enerji ve sağlıkla başlatmak için kullandığımız 3 meyveyi göstereceğim. Bu meyveler sadece bedeni beslemekle kalmaz, aynı zamanda ruhu da güçlendirir. Dikkatle dinle." Meyveler hakkında konuşmadan önce, Kenji böbreklerin önemini açıkladı. Bu küçük organlar, vücudumuzu temizlemek, toksinleri atmak ve sıvıları düzenlemek için hayati öneme sahiptir. Kahramanların bile devam etmek için desteğe ihtiyacı vardır ve bu noktada beslenme devreye girer, özellikle sabahları ne yediğimiz. Kenji, Hiroshi'ye sabahları herhangi bir yiyecekle değil, böbreklerinizi temizlemeye ve onlara uyandığınız andan itibaren bakmaya yardımcı olan meyvelerle başlamayı hayal etmesini istedi. Bugün, böbrek sağlığı için harikalar yaratan gerçek kahvaltı yıldızlarına odaklanacağız. Hiroshi, böbreklerine ihtiyaç duydukları özeni göstermeye hazır mısın?
Kararlı bir şekilde Hiroshi cevapladı. Evet usta, öğretilerinizi öğrenmeye ve takip etmeye hazırım. Her sabah sadece bedenimi besleyen değil, aynı zamanda böbreklerimi canlandıran ve sağlığımı iyileştiren bir şekilde başlamak istiyorum. Kenji sonuçlandırdı. Modern dünyada, soluduğumuz havadan, yediğimiz yiyeceklerden ve günlük stresten dolayı her zaman toksinlere maruz kalıyoruz. Bu yüzden böbreklere bakmak hayati önem taşır. Böbrekler, vücudumuzun filtreleri gibidir. Sürekli olarak zararlı maddeleri ve fazla sıvıları kandan temizlemek için çalışırlar. Ancak, herhangi bir makine gibi, onların da iyi çalışması için bakıma ihtiyaçları vardır. Bu noktada beslenme devreye girer. Yediğiniz şey, böbreklerin vücudunuzu temiz tutma görevini kolaylaştırabilir ya da zorlaştırabilir. Kenji, Hiroshi'ye bakarak, bu süreçte yardımcı olabilecek meyvelerden bahsetmeye başladı. Yaz için mükemmel ve böbrekler için harika bir meyveyle başlayalım. Karpuz. Karpuz bol su içerir. Bu da böbreklerinizi serin bir yağmur gibi toksinlerden arındırmaya yardımcı olur. Yediğiniz her bir dilim, kanınızı filtrelemeye ve arındırmaya yardımcı olur. Nemlendirmeye ek olarak, karpuz, böbrekleri olası hasarlardan ve hastalıklardan koruyan, parlak kırmızı rengini veren likopen gibi antioksidanlar açısından zengindir. Sabahları karpuz yemek, böbreklerinize ve tüm sağlığınıza özen göstermenin harika bir yoludur. Bu antioksidanlar, böbreklerinizi mükemmel durumda tutan savunucular gibi hareket eder. Bu yüzden kahvaltıda karpuzu dahil ettiğinizde, sadece lezzetli bir şey yemiş olmazsınız. Aynı zamanda böbreklerinize de hak ettikleri bakımı verirsiniz. Onları günün işine hazırlarsınız. Hiroshi, dikkatle dinlerken sordu. Usta Kenji, karpuzun böbrekler için iyi olduğunu biliyorum ama dokusunu pek sevmiyorum. Bu meyveden yararlanmayı zorlaştırıyor. Faydalarını bilsem de. Bununla ilgili başka bir yol var mı? Kenji, gülümseyerek cevap verdi. Karpuzun dokusunun herkese hitap etmeyebileceğini anlıyorum Hiroshi. Ancak bu meyvenin faydalarını daha keyifli bir deneyimle birleştiren bir çözümüm var. Sabahları bir karpuz smoothie. Bu smoothie sadece lezzetli ve ferahlatıcı olmakla kalmaz, aynı zamanda böbrek sağlığınıza da destek verir. Taze karpuz dilimlerini buzla karıştırdığınızı hayal edin. İyice soğutun. Özel bir narenciye dokunuşu için biraz limon ekleyin ve ekstra bir ferahlık için birkaç nane yaprağı ekleyin. Birkaç dakika içinde hem susuzluğunuzu giderecek hem de vücudunuzu detoksifiye etme görevinde böbreklerinize güç verecek bir smoothie elde edeceksiniz. Bu alışkanlığı sabahlarınıza dahil etmek, böbreklerinize günün başından itibaren bakmanın basit ve etkili bir yoludur. Kahvaltınızı keyifli ve canlandırıcı bir ana dönüştürür. Ama bekle Hiroshi. Bu detoks rutinini başka bir seviyeye taşıyacak ekstra bir ipucum var. Sonunda, zaten yaptıklarınızı mükemmel bir şekilde tamamlayan özel bir şey paylaşacağım.
Şimdi, böbreklerinizi detoksifiye etmeye yardımcı olacak bir başka harika meyveden bahsedelim. Yaban mersini. Küçük olmasına rağmen, yaban mersini sağlık açısından pek çok faydayla doludur. İdrar yolu enfeksiyonlarını önlemeye ve böbrek fonksiyonunu desteklemeye yardımcı olmasıyla bilinir. Lezzetli bir atıştırmalıktan çok daha fazlası olan yaban mersini, böbreklerinize yıl boyunca yardımcı olur. Yaban mersini, idrar yolu enfeksiyonu riskini azaltan ve böbrekleri zorlayabilecek enfeksiyonları önleyen proantosiyanidinler adı verilen bileşikler içerir. Yaban mersinini diyetinize dahil etmek, atıştırmalığınızı sadece daha lezzetli hale getirmekle kalmaz, aynı zamanda böbreklerinizin ve idrar sisteminizin sağlığına da büyük faydalar sağlar. Ayrıca, yaban mersini, böbrekler dahil tüm vücutta oksidatif stresi ve iltihaplanmayı azaltmaya yardımcı olan antioksidan özelliklere sahiptir. Bu da böbreklerinizin daha iyi ve daha az çabayla çalışmasını sağlar. Yaban mersini sadece lezzetli değil, aynı zamanda böbreklerinizi olası hasarlardan korumak için de harikadır. Kahvaltınıza yaban mersinini dahil etmek, sağlığınıza özen göstermenin ve idrar yolu enfeksiyonlarını önlemenin lezzetli bir yoludur. Onları taze, kurutulmuş ya da meyve suyu olarak kullanabilirsiniz. Yaban mersinleri, sabah öğünlerinize mükemmel bir katkı sağlar, lezzeti böbrek faydalarıyla birleştirir. Eğer yaban mersinini kahvaltıya dahil etmenin pratik ve lezzetli yollarını arıyorsanız, onları yulaf ezmesi veya yoğurtla karıştırmayı deneyin. Bu, kahvaltınızı besleyici ve böbrekler için faydalı hale getirmenin basit ve zahmetsiz bir yoludur. Güne, o ekşi tadıyla mükemmel bir tezat oluşturan kuru yaban mersinleriyle dolu sıcak bir yulaf kasesiyle başladığınızı hayal edin. Bu kombinasyon, böbreklerinizi korumaya yardımcı olan iyi bir antioksidan dozu sunarken, aynı zamanda lezzetlidir. Bir başka fikir ise, taze veya kuru yaban mersinlerini yoğurdunuza karıştırmaktır. Yaban mersininin ekşi tadı, probiyotikler açısından zengin olan yoğurdun kremsiliğiyle mükemmel bir uyum sağlar. Bu kombinasyon, hem böbrekleriniz hem de bağırsaklarınız için harikadır ve ferahlatıcı, faydalarla dolu bir kahvaltı sunar. Bu ipuçlarını dinleyen Hiroshi, diyetini nasıl iyileştirebileceğini ve sağlığına nasıl daha iyi bakabileceğini düşünmeye başladı. Yaban mersinlerini yulaf ezmesine veya yoğurda dahil etmenin, kahvaltısını dönüştürmenin basit ve etkili bir yol olduğunu fark etti. Bu alışkanlık sadece lezzetli değil, aynı zamanda böbrek sağlığı ve genel refah için büyük faydalar sağlar. Bu yüzden, bir dahaki sefere sabah öğününüzü hazırlarken, bir tutam yaban mersini eklemeyi unutmayın. Hem damak tadınıza hitap eden hem de daha dengeli bir yaşam tarzına katkıda bulunan, daha sağlıklı ve lezzetli bir başlangıç yapmanın basit sırrı olabilirler. Şimdi, böbreklerinizi korumak için harika bir başka meyveden bahsedelim.
Limon. Bu küçük narenciye, sadece suyunuzu lezzetlendirmek veya yemeklerinizi süslemekle kalmaz, aynı zamanda vücudu, özellikle böbrekleri temizlemede güçlü bir müttefiktir. C vitamini ve antioksidanlar bakımından zengin olan limonlar, toksinleri atmaya yardımcı olur ve böbreklerin kanı filtreleme şeklini iyileştirir. Faydaları bunlarla da sınırlı değil. Limonlar, vücudunuzun pH dengesini korumaya yardımcı olur. Limon tükettiğinizde iç ortamı daha alkali hale getirir. Bu da böbreklerinizin iyi çalışmasını sağlamak ve böbrek taşı gibi sorunları önlemek için çok önemlidir. Güne sağlıklı bir başlangıç yapmak için suyunuzun içine limon ekleyin. Yarım limonu ılık suya sıkın ve herhangi bir şey yemeden önce için. Bu, sizi nemlendirir, sindirim sisteminizi harekete geçirir ve böbreklerinizi erken saatlerden itibaren temizlemeye yardımcı olur. Limonun ekşi bir tadı olmasına rağmen, vücutta daha sağlıklı bir ortam yaratır. Bu basit alışkanlığı edinmek, böbrek sağlığınız ve genel refahınız için büyük faydalar sağlayabilir. Bu yüzden sabah uyandığınızda limonlu suyunuzu hazırlamayı unutmayın ve sunduğu tüm faydaların tadını çıkarın. Güne bir bardak ılık limonlu su ile başlamak, sağlığınıza, özellikle böbreklerinize özen göstermenizin basit ve güçlü bir yoludur. Limon, suyunuzu daha lezzetli hale getirmekten daha fazlasını yapar. Vücudu detoksifiye etmede güçlü bir müttefiktir. Ekşi bir bileşen olmanın ötesinde, limon, vücutta pH dengesini korumaya yardımcı olur. Bu da genel sağlık ve böbreklerin iyi çalışması için esastır. Limonun içindeki sitrik asit, idrarın miktarını ve asitliğini artırarak böbrek taşı oluşumunu zorlaştırır ve bu rahatsız edici taşların oluşumunu önler. Limon ayrıca, kanı arındıran ve böbreklerin işini kolaylaştıran bir antioksidan olan C vitamini için mükemmel bir kaynaktır. Ayrıca, C vitamini, bağışıklık sistemini güçlendirir ve vücudun genel işleyişini iyileştirir. Sabahları limonlu ılık su içmek, sadece vücudu nemlendirmekle kalmaz, aynı zamanda sindirim sistemini harekete geçirir ve böbreklerin doğal detoksifikasyonunu iyileştirir. Suyun ısısı, limonun özellikleriyle birleştiğinde, enerjik ve canlandırıcı bir gün başlangıcı sunar. Bu alışkanlığı sabah rutininize dahil etmek, büyük faydalar sağlayabilecek basit bir adımdır. Meyvelerin ve doğal gıdaların faydalarını keşfettikçe, bu küçük değişikliklerin sağlığınız üzerinde nasıl olumlu bir etki yarattığını göreceksiniz. Limonu günlük rutininize dahil etmek, böbrek sağlığınızı desteklemek ve genel refahınızı iyileştirmek için kolay ve etkili bir seçimdir. Deneyin ve farkı hissedin.
Dostum, henüz gitme, çünkü senin için daha özel tavsiyelerim var. Eğer şimdiye kadar öğrendiklerinle heyecanlandıysan, hazır ol, çünkü bir sonraki öneri, sağlık rutinini yeni bir seviyeye taşıyacak. Bu meyveler sadece böbrekleri detoksifiye etmekle kalmaz, aynı zamanda genel sağlık için de harika faydalar sağlar. Örneğin, karpuz, ferahlatıcı olmasının yanı sıra A, B6 ve C vitaminleri, potasyum ve magnezyum açısından zengindir. Bu da kalp sağlığına iyi gelir, kasların iyi çalışmasını sağlar ve cildinizi daha güzel hale getirir. Yaban mersini ise böbreklerinize ve zihninize iyi gelmekle kalmaz, C ve E vitaminleri ve hastalıkları önlemeye yardımcı olan antioksidanlarla bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Limon ise ünlü C vitamini ile bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Demir emilimini artırır ve cildinizi sağlıklı ve parlak tutar. İşte bu meyveleri seçmek ve saklamak için birkaç hızlı ipucu. Karpuz. Sert ve çürüksüz bir karpuz seçin. Kabukta sarı bir leke arayın. Bu leke karpuzun toprakta durduğu yeri gösterir ve mat bir kabuk, olgun olduğunu gösterir. Karpuzu kestikten sonra buzdolabında plastik bir örtü ile saklayın. Kesilmeden önce oda sıcaklığında tutabilirsiniz. Yaban mersini. Sert ve yoğun mavi veya kırmızı renkte olanları tercih edin. Bunlar daha taze ve lezzetlidir. Buzdolabında 2 hafta boyunca saklayabilir veya daha sonra kullanmak üzere dondurabilirsiniz. Dondurulmuş olarak çözülmelerine gerek kalmadan doğrudan tariflerde kullanabilirsiniz. Limon. Tamamen sarı, hafif sert ve ince, pürüzsüz kabuklu limonları seçin. Buzdolabında sebze çekmecesinde saklayın, böylece daha uzun süre dayanırlar. Oda sıcaklığında o kadar uzun süre dayanmazlar. Bu meyveleri kahvaltınıza, atıştırmalıklarınıza veya yemeklerinize ekleyerek kalp sağlığını iyileştirir, kasların daha iyi çalışmasına yardımcı olur ve bağışıklık sisteminizi güçlendirirsiniz. Güne bir bardak ılık limonlu su ile başlamak, sindirim sisteminizi harekete geçirir ve vücudunuzu etkili bir detoks için hazırlar. Kahvaltıda karpuz ekleyin, lezzetli olmasının yanı sıra böbrekleri toksinlerden arındırır ve sizi nemlendirir. Ve tabii ki yaban mersinini yoğurda veya diğer öğünlere eklemeyi unutmayın. Onlar, idrar yolunu ve böbrek fonksiyonunu koruyan güçlü antioksidanlardır. Kahvaltınızı güçlü bir yeşil smoothie ile dönüştürün. Lezzetli ve ferahlatıcı olmasının yanı sıra, böbrekleriniz ve tüm vücudunuz için gerçek bir iksir olan bir yeşil smoothie hayal edin. Tartıştığımız meyvelerin faydalarını, gününüze yeni bir beslenme seviyesi katacak yeşil bir dokunuşla birleştireceğiz. Detoks yeşil smoothie tarifi. Malzemeler: 1 su bardağı doğranmış karpuz, 1/2 su bardağı taze veya dondurulmuş yaban mersini, 1 limonun suyu, 1 su bardağı taze ıspanak, 1/2 küçük salatalık, 1 çay kaşığı chia tohumu, 1 çay kaşığı bal, isteğe bağlı, tatlandırmak için.
Talimatlar: Karpuzu, yaban mersinini, limon suyunu, ıspanağı ve salatalığı blendere koyun. Chia tohumlarını ve isterseniz biraz bal ekleyin. Karışım pürüzsüz ve kremsi bir kıvam alana kadar karıştırın. Hemen servis edin ve tadını çıkarın. Bu smoothie, karpuzun nemlendirici ve detoksifiye edici etkilerini, yaban mersininin antioksidanlarını ve limonun alkalileştirici gücünü, ıspanak ve salatalığın besleyici dokunuşuyla birleştirir. Chia tohumları, sindirimi ve genel böbrek sağlığını destekleyen omega-3 yağ asitleri ve liflerden oluşan bir güç sağlar. Tarifin özel faydaları. Ispanak. Bu yeşil sebze, potasyum ve kan basıncını düşürmeye ve böbrek sorunlarını önlemeye yardımcı olan antioksidanlar açısından zengindir. Ayrıca bağışıklık sistemini güçlendiren ve cilt sağlığını iyileştiren A ve C vitaminlerini içerir. Salatalık. Başka bir mükemmel doğal nemlendirici olan salatalık, vücudu temizlemeye ve böbrekleri sağlıklı tutmaya yardımcı olur. Yüksek su içeriği ve düşük kalorili yapısı, onu herhangi bir detoks diyetinin mükemmel bir tamamlayıcısı yapar. Chia tohumları. Bu küçük tohumlar, iltihabı azaltmaya ve sindirim sistemini sağlıklı tutmaya yardımcı olan antioksidanlar, lifler ve omega-3 yağ asitleri bakımından zengindir. Ayrıca, lifler sağlıklı bir sindirimi teşvik ederek böbreklerin işlevini destekler. Bu sabah rutinini oluşturmak, uzun vadeli sağlığınıza yapılan bir yatırımdır. Attığınız her küçük adım, refahınız üzerinde büyük bir fark yaratır. Bu yüzden sağlığınızı iyileştirmenin yollarını keşfetmeye devam edin ve deneyimlerinizi paylaşın. Günlerinizin enerji ve canlılıkla dolu olmasını dilerim.